Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği 8. Olağan Kongresi gerçekleştirildi.
Gündemi sırasıyla okuttum.
Divanın oluşturulması ile başlayan kongrede, gelir, gider raporları ve faaliyet raporu okunarak onaylandı.
7 2018 2021 yıl
Mustafa Bozkurt ve Hüseyin Çetin başkanlığındaki iki listenin aday olduğu kongrede başkan adayları birer konuşma yaptı.
4 yılda bir yapılan genel kurul çalışmalarının esnafımıza önemli katkılar sağladığı görüşündeyim. Sorunlarımızı ortaya koymak, önerilerde bulunmak, geleceğimizi tartışmak için kurul çalışmaları bir fırsat olarak görüyorum. Geçtiğimiz 4 yılda görev yapan başkan ve yönetici arkadaşlarımın her birine verdikleri emek ve fedakarlıktan dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mutlaka yapılan çalışmalar ve harcanan çabalar olmuştur. Ancak gelinen noktada yapılan çalışmaların esnafımıza yansıması aşacak ve esnafımıza rahata kavuşacak nitelikte olmamıştır.
Yapılana bakacağım. Bizim odalarımız şehirde hepsi ayrı ayrı bir yerdeydi. Biri sağda, biri solda, hepsi birer aylık ödüyordu, kira ödüyordu. Odaları biz buraya getirdik. 3 senedir bizim odalarımız 1 lira para ödemiyor. Hepsi bedava oturuyorlar. Para ödemeden oturuyorlar. Hüseyin Çetin'in grubu, Hüseyin Çetin'in şeyi burada karizmada şu anda gösteriyor. Görünüyor, görünen köy kılavuz istemez.
Konuşmaların ardından sandık başına giden üyeler oylarını kullandılar. Oy sayımında 69 oy alan Mustafa Bozkurt Yalova Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanlığına seçildi, Hüseyin Çetin ise 59 oyda kaldı.
Disiplin Kurulu
Mustafa Bozkurt başkanlığındaki Yalova Esnaf ve Sanatkar Odaları Birliği yönetiminde ise Mustafa Sancaktutan, Ahmet Ortakoğlu, Necati Erbul ve Erhan Baş yer aldı.
Erdin Eroğlu, Abdullah Gencer, Sertan Şenol, Fatih Bostancı.